Merhabalar sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni hafta 17-23 Kasım haftası. Ana konu gündemleriniz neler olacak? Hayat size bu hafta hangi konularda bir şekilde meşgul edecek sizi? Hep birlikte şimdi detayları görüyor olacaksınız. Enerjiler etrafınızda bakalım bu hafta ne şekilde dolaşacak. Lütfen odaklanmayı, uyumlanmayı unutmayınız. Aramıza yeni katılan, benimle yeni tanışan sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, sizler de hoş geldiniz. Kanalımdaki videoları haftada 2 defa Güneş, yükselen Ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Ve soru cevapla birlikte haftanın tavsiyesi de videoda yer alıyor. Kasım ayı ile ilgili olarak genel açılımı halen izlemediyseniz kanalımda mevcut, lütfen izleyiniz. Evet, bakalım. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, 17-23 Kasım haftası hangi konular gündeminde olacak senin hayatında? Neler yaşayacaksın? Kolektif hayrına bir açılım. Bireysel açılımlar farkındalık gösterir. Bunu zaten biliyorsunuz. Evet, bakalım bu haftaki gündeminiz sizin için neler olacak? Ve yeni ay var. Bu yeni ayda hayatınıza hangi noktadan temas ediyor olacak? Belki de hiçbir noktadan. Çünkü bazı burçlar yeni ay ve dolunay enerjilerini o hafta içerisinde yaşamıyor biliyorlar. Ya öncesinde ya sonrasında hayatlarına temas ediyor enerjiler. Zaten bununla da ilgili bilgi aktarıyorum size. Verdiğim bilgiler güncel ve ileriki zamanlıdır. Beni izledikçe, kanalımdaki videoları izledikçe haftalar içerisinde daha iyi anlıyor olacaksınız. Pazartesi günü hayat sana diyor ki, ilişkilerde bir adım daha mı öne gitmek lazım? İlişkileri bir ciddi safhaya daha mı taşımak lazım? Artık birilerini çok göresin mi geldi senin? Ya da birilerini yoldan mı bekliyorsun? O gelsin diye. İşte burada yolunu gözlediğiniz kişi gelebilir, beklediğiniz haber de tarafınıza ulaşabilir. Pazartesi günü ortaklık ve ilişkiler tamamen gündeminizde. Kalbiniz boş, kimse yok hayatınızda. İşte bir teklifle karşılaştığınız gün olacak görünüyor. Bir partnerlik ilişkin var. Oradan haber bekliyorsun, o tarafına gelebilir. İş teklifi bekliyorsun, iş teklifi de gelebilir. Sen kendi hayatın adına, Şimdi bu 3-4 hafta devam eden bir süreç olacak. Yeni ilişkiye başlayanların bu ilişkiyle ilgili ileri gidiş safhası bir 3-4 hafta devam edecek görünüyor pazartesiden itibaren. Bir de sen kendi hayatınla ilgili olarak da artık bekleme yapmayacaksın. Yani ileri bir hedef, kariyer hedefi, ilerlemek, geri dönülmeksizin, artık geri dönmek yok bazı şeylerde ve artık ileri hedefler belirlenmeli deyip de kendi hayatın adına riskli kumar bile oynamak olmuş olsa da sen yine de bu yoldan dönmeyeceksin. Bir yeni hedef belirleyeceksin, bu yeni hedefe doğru ilerleyeceksin. 3 haftalık süreci başlatacaksın görünüyor. Ama ilişki ve partnerlik hayatınızla ilgili bir aylık tam bir döngüyü pazartesi günü başlatıyor olacaksınız. İlişkiniz varsa bu ilişkiyle ilgili olarak hani onarmak, anlatmak, izah etmek istediğiniz konularla ilgili gündemler olacak. Bunun için de olumlu bir açı. Partnerli iş yapmak isteyenleriniz varsa da hani bu partnerlik işiyle ilgili üstünden geçirebilecek konuşmalarında belki partnerli projeler olabilir, ortaklı iş yapma durumları olabilir çoğunuz açısından. İşte bunda da bu işe adım atmak ya da ileriye gitmeyle ilgili bir konuşma, bir diyalog gerçekleşecek. Salı günü hayatınıza gelecek olan enerjiler diyor ki uyanışa geçiriyor sizi. Uyanışa geçirme sebebi para konularından olacak size. Çünkü siz burada zamanı ve parayı iyi dengelemeyi hedefleyeceksiniz. Bazı konularda uyanış yaşayacaksınız çoğunuz ve diyeceksiniz ki bu sana bir fırsat olarak gelebilir. Ek bir gelir kaynağı da olabilir. Ya da ödemeleri dengelemekle ilgili olarak yeni bir kaynağın tarafına gelecek fırsatının yakalanması bile olabilir birçoğunuz açısından. Bir de salı günü hayatında ikili ilişkilerini daha iyi nasıl dengeleyebilirsin? Ya da arkadaşlık ilişkin bile olsa, iş ev arası da olsa, aşkın ailen de arası olmuş olsa bunu nasıl dengeleyeceğinin uyanışını yaşıyor olacaksın. Arabuluculuğun, arayı dengelemenin senin için hangi koşullar altında olduğunun ya da bir şeyleri idare ediyorsan da şu uyanışı yaşıyor olacaksın salı günü. Ben neyi idare ediyorum ki? Ben kimi idare ediyorum ki? O oradan laf gelmesin, bu buradan bir şey demesin. Yani bir uyanış, neyi idare ediyorum ben diyeceksiniz bir taraftan da. Ama burada yine de gemileri yakmıyorsunuz ve diyorsunuz ki salı günü bir ortalığı idare edeyim ben bakayım. Aralar bozulmasın diyorsunuz. Ya da birilerinin aralarının bozulmaması için köprü bile olabilirsiniz. Çarşamba günü hayat size ileri hedefle ilgili bir planlama getirecek. Ani bir karar vereceksin sen. Önündeki 2,5 ayı ilgilendiren bir süreci başlatacaksın. Çarşamba günü diyeceksin ki aniden aşk hayatınla ilgili Bu aşkı hayatına almak olur. Bu aşkı bir adım ileri götürmek olur. Ya da kendi hayatında belli bir zamandır kafanı kurcalayan soru işaretlerini çözmek için de bir adım atmak olur görünüyor. Aniden vereceğin kararla bir plan, program ve takvim hazırlayacaksın kendine ve ona sadık kalacağın 2,5 aylık döngüye de kendini hazırlıyor olacaksın. Artık daha planlı davranmak istediğin, planlı, hatta aşk hayatını bile bir takvime oturtmayı düşünebilirsin. Mesela bir şeyi planlayacaksın hayatında ve bunun gerekliliğinin olduğunun uyanışını belki o yüzden de yaşayacaksın. Ve diyeceksin ki artık bir şey net olsun, var, yok ya da ilerlemeli ya da ilerlememeli. Ama kendi planlarını hazırlayıp kendi planlarına sadık kalmak isteyeceğin süreci çarşamba günü başlatıyor olacaksın. Perşembe günü. Şimdi Kova burcu temaları var. Kova burcu temaları kendi hayatında ya yükselenin ya da ay burcun da kova olabilir. Burada daha çok aktif olacağı enerjinin görünüyor. Ya da kova burcu ile irtibata geçme durumunu yaşayabilirsin. Vaat edilen bir söz sana karşı tutulacak. İlişkiler hayatında kalbin boşsa yabancı kültürden biriyle karşı karşıya geleceksin. Yurt dışı bağlantılı olan ya da yurt dışında yaşayan ya da farklı ülkenin kültürüne sahip olan biriyle de aşk yaşamı olasılığınız görünüyor. Artı eksi 2 gün ayın 20 sürecinden sonra zaten başlıyor olacak bu enerji. Ve bununla birlikte sanki bu önümüzdeki 2026'nın Şubat'ına kadar devam eden bir ilişki olabilir. Bazılarınız için de yabancı dil konuları, bazılarınız için ilişkilerde farklı kültürlerle iletişime girmekte yeni bir uygulamayı kullanmak, yeni bir translation olarak hani cihazlara indirilen uygulamalardan faydalanma durumu doğacak anlaşmak için. Çünkü sanki aşk hayatınız hareketlenecek. Bu aşk hayatınızın hareketlenmesi teknolojiyle iç içe olacak görünüyor. Ya o kişiyle internet üzerinden tanışırsınız ya da onunla anlaşmak için de işte burada uygulamaları kullanırsınız gibi. Ve bununla birlikte ilişki hayatında devrimler yaşayacaksın sen. Ciddi ilişki, sağlam adım, hayatımın aradığım aşkı ya da işte hayatımda olması gereken insan diye. Bir de sevgili oğlak, yükselen oğlak, ay burcu oğlaklar, geleceğinize yönelik söz ve vaatler konusunda birileri size mesela gelecekle ilgili sözler vermiştir. İşte burada tutup tutmamayla ilgili konu var. Sözünü tutacak birisi size vaat edilen bir konum bile, hatta geleceği ilgilendiren kariyer durumu bile, işte burada vaat edilen konuma getirilme durumu bile bazılarınız için gündem teşkil edecek görünüyor. Ama yurt dışı konuları bayağı bir aktif olacak.
Hala yurt dışındaysan da o da o bulunduğun ülkedeki kültürle iletişimin ya da aşkın oradan gelmesi de olabilir bu arada. Cuma günü enerjiler diyor ki almış olduğun hayatındaki kararını istikrarlı şekilde devam ettir. Tutarlı ve tutumlu davranman gereken bir gün. Mental açıdan kendini pek özgür hissetmeyeceksin. Bağlılıklar ya da bağımlılıklar elini kolunu bağlayabilir. Senden hayat, tutarlılık ve istikrar istiyor o gün açıkçası. Diyor ki o gün neyse işin ona odaklan. Daha öncesinde almış olduğun karara odaklan. Ve cuma günü de aslında zincirlerini kırman gereken bir gün. Bir yere bir mevki makama getirilebilirsiniz. Bir iş teklifi alabilirsiniz. O iş yerine kendinizi hazır hissetmeyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ben başarabilecek miyim, yapabilecek miyim? İşte bu konuda yetkin değilim. Hayır, yaparsın, başarırsın. Burada bu zinciri kırma vakti gelmiş senin için cuma günü. Çünkü hayat size bir mevki, bir makam sunuyor. Şimdi bu ev hanımları için bile şöyle bir durum olacak ki şu an bulunduğun durumda işte ben elimden gelmiyor, bir şeyleri yapamıyorum. Hayır, bu senin mental olarak düşüncen aslında. Bunu kırman gereken bir döngü cuma günü sana kendini gösterecek. Maddi açıdan biraz para politikanızı sıkmanız gereken bir gün. Daha tutarlı, bir tutumlu olmanız gerekiyor. Biraz da şu an hayatınızda nerede tam konumdaysanız, bakın iş anlamı olur. Ev hanımı olsan ev hayatın olur. Sen oraya sabitle kendini. İstikrar. Yani bir şeyler benim elimde değil, kontrolüm altında değil deme. Bu tamamen mental senin açından. Orada zinciri kırman gerekiyor. Yani bulunduğunuz konumu bırakmayınız. Oraya kendinizi sabitleyiniz. Çünkü ileriye doğru hayat sizi bir aşama götürecek. Şimdi bazılarınız için eğitim süreci gündeme gelebilir. 4 yıllık fakülte eğitimi alanlarla ilgili olarak daha böyle kendini deneyimlemediğin bir alanda bir mevkiye getirilmiş bulabilirsin. Bu kapı açılıyor burada. Yapamam deme. Yapacaksın sen bunu. Kır zincirini. Cuma günü bu enerji var çünkü hayatında. Üniversite tahsiline başlayacak olanlarınız varsa eğer ki işte bu da diyor ki sen kendin için bir karara var ve bu kararından dönme ve burada da devam et diyor senin açından. Yapamam diye de düşünme. Çünkü hayat sana orada bir şeyleri zaten öğretiyor olacak. Önündeki 4 yılı ilgilendiren bir döngü bu. O yüzden de cuma günü çalışan enerji sizden mental zincirinizi kırmanızı istiyor. Yani her şey zihinde, yaparsın sen, halledersin zaten. Cumartesi günü gündeminiz diyor ki geçmişten birisi aniden gelebilir ama sen diyorsun ki hop bir dakika gelemezsin.
Sen orada sınır çizeceksin. Nereden çıktın geldin şimdi? Bunca zaman sonra mı geldin hayatıma? Diyeceksin sen orada. Bir anda ani bir olay olabilir. Ani gelişen bir olaya bir tepkime verilebilir. Sen orada sınırlarını koyuyor olacaksın. Gene insanlara kendi sınırını gösteriyor olacaksın açıkçası. O gün için bir panikleme durumu yaşanacak bir durum olabilirse de panik yapmanıza gerek yok. Burada sadece kendinizi korumanız gereken bir gün. Kendinizi korumaya çekin, düşüncelerinizi, hayatınızı, değer verdiklerinizi tam sınır çizeceksiniz. Tam bir muhafız görevi göreceksiniz. Sevdiğiniz, değer verdiklerinizi korumak için de hamle yaptığınız bir gün olacak cumartesi günü. İşte siz tepkinizi birine belli edebilirsiniz orada. Bir şekilde tepkilerinizi de dile getirebilirsiniz ama kendinizi özgürleşmek adına bir sıçramada yaşayacaksınız. Daha özgür hissetmek istiyorum, kabuğumu kırmak istiyorum bazı konularda diyeceksiniz. Ama orada özel hayatınızla ilgili bir sınır çizeceksiniz. Kolay kolay kimseyi de içeriye pek alacağınız da görünmüyor. Hani geçmişten gelen var ya, pek de içeri giremeyecek açıkçası. Pazar gününe geldiğimizde kafanızın biraz karışık olduğu bir sabaha uyanabilirsiniz. Bulanık düşüncelerle uyanabilirsiniz. O gün bir şeylere karar vermek zorunda değilsiniz. O gün biraz kafa dinleyeceksiniz siz. Pazar günü yalnız kalayım, kafamı dinleyeyim, biraz görüşmeyeyim. Aklımın karışıklığı var. Bu akıl karışıklığında biri sizden karar vermenizi isterse vermek zorunda değilsiniz. Dinleyin kafanızı. Çekilin bir kenara. Kendi huzurlu alanınız içerisinde kalacaksınız. Zenginliğinizi koruyacağınız, maddiyatınızı korumaya alacağınız, bazı insanların sizin kafanızı karıştırmaya blok öreceğiniz ve ayrıca da o gün yalnız kalma eylemine gireceğiniz bir gün. Hatta artık hani yalnızlıktan şikayet etmeyeceksin. Çok seviyorsun sen zaten de. Daha böyle sevdiğin ve değer verdiğin neyse bu senin pati dostun olur hayatında, evinde ya da evini yuvanı paylaştığın kişi olur. Senin ailenden biri de olabilir. İşte onunla güvenli alandaki yolculuğuna devam etmek konusuyla ilgili olarak. Yani hariçten başka bir şeyi şu anda pek hayatına almak istemiyorsun ama kafanda karışık orada. Kendi hayat düzenini ne şekilde kuracağını bir kendi içinde düşünüyor olacaksın. Şu an kafan karışık pazar günü. O yüzden de pek bir karar vermesen iyi olur senin adına. Akşamına geldiğimizde Aslan enerjileri çok fazla. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, kendinle ilgili olarak kendi hayatını daha ileri konuma, daha iyi konuma götürebilmek için çoğunuz eğitim kurumları ile iletişim içerisine gireceksiniz. Pazar günü bu enerjiler çok artık hani sen bir belki de üniversite kararı verip seçip artık oraya kendini yerleştireceksin. Ya da akademik eğitimle ilgili olarak da belki de daha büyük kurumlarla iletişim içerisine girip oraya doğru gideceksin. Ya da bir şekilde maddi anlamda son 5 yıl pek iyi geçmediyse senin adına daha iyiye gidebilecek finansal gücün tarafına gelmesi söz konusu. İkili ilişkilerde bize bizden fayda var, başka da kimseden fayda yok deyip de birbirinize omuz yasladığınız partnerinizle yola devam kararı alabilirsiniz. Görselliğin yüksek olacağı, güzelliğinizin auranız zaten belli, seçiliyorsunuz her yerde, o enerji saçılıyor zaten. Daha da katlanacağı. Ayrıca kendinizde yapmak istediğiniz bir değişiklik, stil, tarz, saçta ya da ufak estetik dokunuş ya da bir şekilde yeni kıyafetler alma eylemi, oraya doğru alışverişe gitme eylemi, bunları yaşayacaksınız pazar gününde. Partnerlik ilişkisi olanlar daha çok birbirine sırnaşacaklar, daha yakınlaşacaklar. Partnerlik ilişkisi olmayan oğlaklarsa bilin ki biri size doğru geliyor ya da siz kendinize iyi gelene doğru artık yön veriyor olacaksınız hayatınızda. Ama güç sizinle birlikte, onu söyleyeyim. Maddi gücün kapısı daha iyi aralanıyor sizin açınızdan. Evet, kendinizi düşündüğünüz ve kendinizi düşünmeniz gereken bir haftadasınız. Sevdikleriniz ve böyle sevdiklerinize verdiğiniz emek, onları koruma eylemi, evet bir zarar gelirse de çok güzel bertaraf edeceğiniz bir hafta olacak ama ben ne istiyorum? Ben bu hayatta ne istiyorum? İşte bunu düşüneceksin ve diyeceksin ki benim hayatta yapmak istediklerim, ideallerim, belli bir zamandır yapamadıklarım neler varsa bunlara odaklanıyorum. Artık kendimde içimde ukde kalan neyse onu da yapmak istiyorum diye karar alacaksınız açıkçası. Şimdi soru cevaba geçelim bakalım. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. 17-23 Kasım haftası başka hangi enerjiler var hayatınızda? Hangi konular gündeminiz olacak bakalım? Hangi konular gündemin olacak?
Önemli konular gündemin olacak. Senin böyle özellikle değer verdiğin, geçilmesini istemediğin, sınırlarını çizdiğin konular aslında. Bu 5 gün içerisinde de olabilir. Aralığın 5'ine kadar bir süreç de olabilir hayatında. Özellikle yüksek mertebedeki alınacak kararlar. Bu arada bir nokta daha vardı, onu da hatırlatayım size. Göçmenlikle ilgili konuların, göçmenlerin pozisyonunun yükselmesiyle ilgili bazı durumlar da olabilir. Sığınmacılar ve göçmenlerle ilgili kabul ve orada güç durumu, hani daha çok güçlenmesi o pozisyonlarının olabilir. Böyle bir şey durumda var pazar akşamında. Ahlaki değerlerin hayatında önem taşıyacağı bir hafta olacak senin açından. Özellikle değer verdiğin bazı kural ve kanunların geçilmesini istemeyeceksin. Biraz inançlarla ilgili bir konu da seni yoklayabilir ama aile büyükleriyle alakalı bir konu gündemin olabilir. Aile büyüğünün ya da senin içindeki geleneksellik mi diyelim biz buna, hani bir tabu, yıkılmayan bir düşünce. İşte orada o konu gündemin olacak. Yani yeni vizyon, eski jenerasyon ya da artık değişim, hayat yaşama tarzı, yetiştiriliş tarzından farklı mı olacak? Bazı konu gündem ilişkide, ilişki yaşayacağın kişi senin geleneklerine de uymayabilir. Farklı bir kişi olacak ya, farklı kültürden, farklı dinden, farklı dilden olabilir mesela. İşte orada bir konu yaşanacak. Farklı inanışta biriyle bir ilişki yaşamak ailen kaldırabilir mi? Ya da bunları da yaşatacak hayat size bu hafta. Evet, başka hangi konular gündemlerinde? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. 17-23 Kasım haftası. Evet. Sevgili Oğlaklar, görünen o ki siz ani karar veriyorsunuz. Ya bir ilişkiyi bitirirsin ya da bir ilişkiyi başlatırsın. Ama bir şeyi gerçekten çok netliğe kavuşturacaksın. Bunların içerisinde kendi hayat planların da olacak. Ani verdiğin bir kararı birdenbire ya da kafanda planladığın bir düşünce var 2,5 aydır belki de. Sen bir anda yapmaya karar vereceksin onu. Başka hangi konular var? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara bakalım.
Evet sevgili oğlaklar. Şimdi dolunayın etkileri üzerinizde devam ediyor. Yeni aya gelindi ama yeni ay haftası ama dolunayın etkisi devam ediyor. Bu da senin kafanın karışık olduğu, döngü olduğunu halen gösteriyor. Bu da aşk hayatınla ilgili olarak istediğin aşka halen daha kavuşamadın, kıymet göremedim. Bir şekilde tatminsizlik var yani. Karar da veremedin, aşkla ilgili ne yapacağını da seçim yapamadın belki de. Ya da aşk olmalı mı hayatımda olmamalı mı bunu da düşünüyor olacaksın. Ama sana sunulan kendi hayatın içindeki durum bir taraf seçmeni söylüyorsa aşk hayatında bununla ilgili bir kararsızlık, bir mutsuzluk yaşıyor olacaksın. Çünkü tam böyle istediğin, yaşamak istediğin, arzuladığın, tatmak istediğin duygular. Şimdi bu anlamda biraz karışık. Yani şansı gördün mü, değerlendirdin mi? Şans çoktan geçti mi? Ya da belki de başka seçeneklerim mi var acaba? Hani bunu değerlendirmesem mi? Bu gelgitleri yaşatacak hayat size. Peki başka hangi enerjiler var? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara 17-23 Kasım haftasında. Bakalım başka ne yaşayacaksın? Showtime. Sahne senin. Işıldayabilirsin. Bu demek oluyor ki kendinizi göstereceksiniz siz bu hafta. Yeteneklerinizden, eğitiminizden. Zaten auranız belirgin. Toplum içerisine girdiğinizde de net olarak görünüyor ama gözleri kamaştıracak bir enerjiye sahip olacaksınız. Bu da demek oluyor ki kendinizi göstereceğiniz, yetkinlik kazanacağınız ya da çalıştığın iş varsa orada pozisyona getirilirsin ve birdenbire ışıldarsın. Sahne senin olmuş olur. Belli bir zamandır aldığın bir eğitim vardır. Şov yaparsın. Aldığın eğitim üzerinden orada kendini gösterirsin. Ya da bir şekilde kendinle ilgili hangi alanda yeteneğin varsa yeteneğini ortaya koyduğun, ışığını yükselttiğin ve insanlarla da paylaştığın bir hafta olacak. Sahne senin. Yani açıkçası bu senin açından, kariyer açısından da yükseleceğin olayların olacağını gösteriyor. Başka hangi enerjiler var? Evet sevgili oğlaklar, 3 ay önce sizi hayal kırıklığına uğratan, beklentinize cevap bulmayan ya da işte size ihanet eden, inciten birileri varsa, belki bu 3 yıl ya da 3 ay içerisinde oldu ama yine aynı yerden kalbinizi kime açtığınıza bir dikkat edin siz bu hafta. Yani kalbini, duygularını, kendi özel hayatında kime aldığını, kalbin tekrar aynı yerden kırılabilir ve incinebilir. Birilerinin aynı şekilde sizi incitmesine müsaade etmeyin.
Evet sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, 17-23 Kasım haftasında başka hangi enerjiler var üstünüzde? Evet, bir konuda mücadeleye başlatıyorsun hayatında. Tam da 6 hafta sürecek bu süreç içerisinde 1,5 aylık döngü diyelim senin açından. Ve sen yeni mücadeleye başlıyor olacaksın, korkusuz olacaksın. İster karşı çıksınlar, ister kabul etmesinler, ben bu mücadeleyi vereceğim diyeceksin. Cesur enerjilerle, kararlı enerjilerle siz bir başlangıç yapacaksınız hayatınızda bir konuya. Haftanın tavsiyesi nedir? 17-23 Kasım haftası sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklara bakalım. Haftanın tavsiyesi ne olacak? 15 gün. Bu 15 gün şehvet ve arzularınızı dizginlemeniz, kendi bedeninize çok iyi bakmanız, bazı konularda diyet yapmanız, bedensel diyetten bahsetmiyorum, hayat yaşama tarzı açısından diyorum. Ve sizi neyin esir aldığını duygusal açıdan iyi tespit etmeniz gereken bir hafta. Çünkü şeytan aynı yerden yoklamaya geliyor size. Diyor ki ızdırap verici ilişkiler içerisinde bulunmak, narsistlerle ya da belki de acı çekecek ilişkiler bak kapıyı çalabilir, dikkatli davran. Sen bedensel olarak kendine iyi bakıyor musun? Orada da diyor iyi davran. Ve bu hafta diyor ki bir 15 gün sen ikili ilişkilerde şehvetten biraz uzak dur aslında. Birisi sizi fiziksel olarak fazlasıyla etkilemeye çalışabilir. Birisi bir şekilde sizi etkisi altına almaya çalışabilir. Ama burada dikkat etmen gereken şey şu. Neyin kontrol altına girdiğine dikkat et. Yani sen kontrol altına alayım dersin ama kontrol altına girebilirsin. Birileri seninle oynayabilir. Buna karşı dikkatli olmalısın. Bu ilişki hayatı için söylüyorum. Bu konuda 15 günlük bir diyete çekin kendinizi, daha iyi olur. Çünkü tam net olarak ne istediğinizi daha iyi saptamış olacaksınız. Zararlardan da kurtulmuş olacaksınız bu süreçte. Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş Yükselen Ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Kanalımı paylaşmayı, Beğeni ve yorumlarınızı, abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayınız. Ve YouTube'da hype özelliği önünüze çıktığında destek için gönderirseniz çok kıymetli olacaktır. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.